Dikkat dikkat! Tüm uzay kaşiflerinin dikkatine. Kaptan Kip kalkış için hazır. <laughs> Astronot Bailey, sen de kalkışa hazır mısın?
Hazırım.
Astronot Tilly, peki sen hazır mısın? Görev kontrol, siz kalkışa hazır mısınız?
Hazırız.
O zaman gidelim, gidelim, gidelim. Sakın unutmayın, yol boyunca hayal gücümüzü kullanacağız. <laughs> İleri!
Tamam.
Kaptan Kip, artık kalkışa geçebilirsiniz.
Anlaşıldı görev kontrol.
Fırlatmaya hazır. Beş, dört, üç, iki, bir, fırlat!
Dört, iki, bir,
Uzaya gidiyoruz.
Hey! Uzayda iyi eğlenceler.
Başardık. Bakın uzaydayız.
Oo, hadi keşfe çıkalım. Oo, burası o kadar güzel ki. Ve sessiz. Hı?
Uzay muhteşem bir yer. Merhaba Bailey, merhaba Tilly. Wow!
<laughs> Aslında çok da sessiz değil. Oh, oh bak Tilly, güneş orada. Aa, baksana güneş bizi ısıtıyor ve rahatlatıyor.
Bütün astronotların dikkatine. Güneş çok ama çok sıcaktır. Lütfen güneşe fazla yaklaşmayın. Dikkatli olun.
Oh, haklısın. <laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Şu tarafa gitsek daha iyi Tilly.